Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün PUBG Mobile oynayacağız. Evet, şu direkt etkinlik bölgesine atlayacağım ben. Herkes beni neden takip ediyor hep ya. Atladım. Birkaç kişi ölmesine sebep olacağım burada. Ama onlar umarım iyi oynar çünkü eğer kötü oynarlarsa <clears throat> benim puan düşmem sebep olacaklar. Zaten altınım. <laughs> Tamam. Neredeyim ben? Tamam. Öldük müydü bu? Evet. O çok iyiydi. Evet, tamam. Tamam. 3 level çanta. Tam çatış. Allah. Tam çatışmanın ortasındayım. Tamam. Allah. Abi. Ha. Ben buradan çıkınca geri başlatacağım kaydı. Arkadaşlar bir tık çok erken sanırım paraşütü açtım. Yaldızlı Saray'dan kaçtım da. Aha, iniyorum sonunda. Erken, tam. Bagi. Güzeldi. Lan. Evet. Bak burada. Sen baksan yağmur yağsa. Evet arkadaşlar, şu anda kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Evet. Şurası neresi ya?
Yanlış hangar. Yanlış hangar şeye takılıyor muydu? Tamam. Yanlış hangar olamaz. El bombası alalım. Alalım. Alabileceğim az. Zengi Rus. Bunlar kim be? Bizim sınıftaki kızların sanırım dinlediği şarkıları söyler. Pop muydu? Pop K miydi öyle bir şey. Evet, şimdi alana bakalım. Tokilere bir pusu kuralım, kuralım, kuralım. Adamlara rastlayalım. Kafadan headshot yemeden yemeden. Oh yeah. Yanlış daha. Gerçekten çok okula burada gidiyorum yani. Aha. Adam bizi gördü mü? Adamlar yok. Uy. Bakın ben şimdi şuraya arabamı park edeceğim. Ben buradan kaçıyorum çünkü. Ya. Bir tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane. Ya, bu bot değil. Allah. Nasıl olmuş. Bizim adam geldi tabii, gördü benim burayı temizlediğimi. Kosa kosa gelir. Gel lan. Lan benim arabayı mı çalıyor bu? Yok. Benim arabayı çalmıyor bu değil mi? 7 kilim var. 7 kere 7 eşittir 2. Ha.
Tamam. Aa, orada drop mu var? Aa, ben buraya atlar. Aa, ben oraya atlardım normalde. Ben neden mi? Evet. Aldım aldım aldım. Buggy aldım. <laughs> Buggy daha iyi. Nereye gidiyorsun? Kafamızı burada füze düşecekler. Arabamdan çalışıyorum. Evet, şöyle gidelim. Kafamıza füze de düşmesin. Headshot yeriz kafadan bizi. Yapmaya başlıyorlar. Ben şöyle bir yerlere gideyim. 3 numara. 3 numara daha. Aa, o turboyu açmaz. Ben turbosuz gidiyorum. Ada sahillerinde bekliyorum. Abone olmayanları headshot vuruyorum. Çok güzel araba sürerim ben de ya. Hayatta kaza yapmam yani. Arabayı ters uçurmak. Oo, hayatta. Money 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 money. Oo, oo. Money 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 money. Oo, oo. Acaba bunlardan paramı istesem. Tam otomatiği alayım mı? Tamam. Şöyle basalım. Hemen tam otomatiği alıp basacağım. Köprü. Ha köprüye. Köprüye, köprüye, köprüye. Köprüyü kapatacağım. Köprüye tabii gelen ne olacak? Onlara headshot headshot atacağım. Evet arkadaşlar, kalan kişi 999 gözüküyor. Aha bizim adamı trollesek. Bakın. Aa lan. Benim basmam gerek. Hadi. Araba hızlan. Hızlan. Kafama net meteor düşecek. Hadi. Kurtuldum. Tam buradayken düşerse var ya. Hadi. Oh, tam. Evet, şimdi şöyle gideyim. Şöyle ben su köprü tarafına geçeceğim. Aa, aa.
Arabanın içinden geçtik. Hiç adam yok buralarda. Adam iyi ki yok, yoksa ayva yeriz. Evet, burası iyi. Şöyle bakalım. Tamam.
Help!
Arabayı alacağım, kaçacağım. Tam.
Please recall me.
Bizim takım arkadaş olsun ya. Biz neden yapıyoruz ki? Adam kendisi öldü.
Help!
Nasıl ne tarafa? Aa, Eymen yani. Tam ben Çağrı Kulesi'ne doğru yolumu alayım. Bunlar çünkü hepsi ölüyorlar teker teker. Böyle giderse bunların şanslısı bana da bulaşacak ve ben de öleceğim.
Awesome.
Aferin mi diyor? Ha, adam kendisi canlandırmaz.
Please recall me.
Ok.
Got it.
Aa! Evet, çok iyi. Çok iyi sürüyorum arabamı. Hayatta kaza yapmam ben bu arabayla. Uy.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Tamam, ben bunu burada bırakacağım. Herkes düşmüş. Nereden atlıyor bunlar? Aa, bunlar nereden düşüyor? Uçaktan mı? Uyan uyan. Şimdi bu buradan gidecek. O zaman Eymen ölecek net. İki numara hala hayatta mı? 2 numara. <laughs> 2 numara. Tamam bakın. Ne yapacağım size? Şöyle. Arkamı kendim kollayamam diye. Böyle bir şey yapıyorum.
Birileri var mı? Evet, hiç kimseler yok. Sonra herkes marketin olduğu yere gider. Bundan dolayı ben de bir yere pusu hazırlayacağım. Bakın şuraya ben güzel bir yer kurarım. Buranın çatısı açılmaz. Tamam. Orada pusuda yatan birisinin olduğunu sandım da. Hadi hadi hadi, yes. Bizimki daha buralarda. 3x dürbünüm yok. Bunu atalım. Tam bizim adam. Evet, iyi. Tam. Sonra şu taraflara bakıyorum. O adam hala kulede. O adam da mı AFK abi? Türk birisi var arabayla ezen. Ezip kaçmış. UMP ile sıkmış sonra. Şuraya atlayabilir miyim acaba ya? Zırh ol. Tamam. Bizim bana güç ver. Aa, aha çok iyi yer. Çok iyi yerdeyim. Tam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sorun da yok.
Ses geliyor. 3 numara, tamam. Tamam, ben alandayım, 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 alandayım. Yok değil mi? Adam yok, adam yok. Adam var mı yok mu belli değil ki. Bu tarafa bakacağım. Burada adam var mıydı? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Ya sesleri geliyor da. Bizim araba var yukarıda. Geliyor. Aha. Tamam. Aa, oldu. Ay çok. Ay. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çok az can. Arkadan sıkıyorlar değil mi? Arka. Gelsin bakalım senin kilin. Aa, hadi. Hadi çek. Çek bit. Yes. Bizim takımdan mı aldılar benim kilimi? Tamam. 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 Şuraya ben bir tane sis atacağım. Adamlar burada adam olduğunu anlasın. Kendileri değiller. Lan, onda ne oldu? Adama kaç tane headshot atarsam bayılır? Yeter ama. Alın molotof.
Can. Evet, takım arkadaşı çek. Al ya, bizi uğraştırdıkları yasaya bak ya. 3x yok ya. Artık bu saatten sonra sprey mi atacağım? Ha, tamam. Bizim alan iyi. Benim su ki kurulmuşsun oraya. Adam AMR bulmuş. Çöz. AMR. Aa, 12 kişi vurmuşsun. Hala 99 kişi var. <laughs> Her an kazanabiliriz. Adam. Aa, yumurt var. Hadi be. Artık o kadar iyi yere kurulmadığımı anlıyorum. Tamam. Tamam, burada adamlar var. Burada adamlar bak. Bakın sis atmışlar. Burada birileri var. Geçiyorlar. Tamam. Şu anda adamlar sıksınlar. Çünkü adamları daha göremedim. Kozmetik serken canlar yakan. Şuradalar tam. Teamır bunlar. Umarım değiller. Eğer teamırlarsa ben ayvayı yedim. Adamlar bana oynuyorlar. Şurada ağacın oraya giden birisi var. Ama kız kıvrak avlamam gerek. Lan. Canı yedim, bu ne? Tamam git. Aldım. Çalacaklar. Çekiyorum. Çalacaklar işte. Böyle çalırlar. Çalacaklar yani. Çalmaya çalışsınlar. Şu ağacın oradaki adamı görüyor musunuz? Adam ben hesap atacağım. Hemen bana sıkıyor değil mi? Bir de vurdum. İkiyi de vurdum.
Zıplarsa bu adam. Ha? Evet. Sen ölmen gerek. Aa. Ya iki kill daha lazımmış ya.
We are number one.
18 kill almışsın, ben 20 kill istiyordum. Tamam, sonuçlara girelim. Videoyu da kapatalım bence. Size bir şey soracağım şimdi. Videonun önemli kısmı. Videoyu nasıl sardırmışsınızdır? Ondan dolayı size bir soru soracağım. Şimdi bu videonun altına bana yapmamı istediğiniz görevler var. Onları yazabilirsiniz. Ben de onları sonraki videomda yaparım. Olur. Tamam. Bir hafta boyunca istediğiniz kadar yazın. Sonra dur dur. Yazmayın yani. Zaten onları alacağım ben. En beğenilen, en çok zorlayıcı olanı seçeceğim. Ama abartı da olmasın, çok kolay da olmasın. Çünkü bu durumda abartı olursa imkansız. Çok kolay olursa yani amacı kalmaz. O zaman lan bu ne? Dur dur dur. Okuyamadım, okuyamadım, okuyamadım. Lan bu ne? Telsiz. Nasıl Dur ha. Bu ne? Zaman jeton diyor. Kullanmaya tıklayalım. Ha. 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 Çok para. Evet. Bunu alalım sevdim. Evet. O zaman böylece bir güzel videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.